Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamla RedBall 4 oynuyoruz. Şimdi en son burada kalmıştık.
Anam hediye paketi geliyor.
Yok baba. Bu ninja.
Ama şey mi? He, ben de onu hediye paketi sandım ha. Ay.
Allah oğlum ya bize çarptı. Gelsin. Ölüm şekli böyle. Neyse. Geldik.
Oo,
Baba bekle dur. Şimdi bunu buraya çekiyoruz. Bekle.
iyi atlayış.
Testere sesi duydum.
Oradan. Oha, bayağı güçlüymüşüz ya.
Evet. Testere var. Buraya bastıktan sonra buraya basacağız. Aa!
Aa,
Neyse. Reklam izleyelim. Evet arkadaşlar. Reklam izledim. Bakın var ya. Testere çok gıcık.
hop.
Geçtik.
Tamam, güzel.
Seviye 23.
Hayt.
Ve şimdi bastık. Süreli. Geçtim.
Oo.
Evet baba şimdi.
Biraz yavaş oyna biraz ya.
Kare gel. Aa, yapamadım. Bir daha. Hı. Baba nasıl? Aa dur. Bir şey unuttum baba. Nasıl oynuyorum ama? İyi miyim?
İyi, elbette iyisin oğlum.
Hı. Geçtim.
Oho, tam zamanında. Aa!
Hayır.
Vay kötü ninja vay.
Zıpladıktan sonra
Oo.
Ne yapacağız? Oraya, oradan yukarı mı atlayacağız?
Sonra bunu böyle eğeceğiz. Yukarı geçtik. Yukarı. Evet, geçtik.
Oo.
24. seviyeye. Evet. Ha bak burada kare var. Allah! Burada da çerezlik kare var.
<laughs> Oğlum yavaş.
Çerez.
Yavaş gidiyor.
Çerez.
Anam kaç tane şey var lan öyle?
Hadi. Öldür lan testere, sen benim adamımsın lan.
Oo. Testere ilk defa işe yaradı.
Evet ama aslında işe yaramaz bebelak ki. Gözüme girdin testere.
Dikkat et. Testere gelebilir.
Bak testere benim dostum, merak etme. Aa dur bekle. Baba ilk önce şuna basmam gerekiyordu. İlk önce sağdakine basacağım. Ha yok. İlk önce şuradakine basacağım.
Tamam. Ondan sonra öbürüne basacaksın hemen. Tamam, devam et.
En zoru bu.
Yok, bence önce ilk önce bu. Önce bu, evet. Şimdi öbürüne basacaksın. Ha, hemen yukarı çık hemen oradan.
Heh.
Ups.
İşe yaradı.
Ha ona la la. Salıncağım bir şurada utanmazlar.
Geçtik. 25. seviye. Evet. Eyvallah. Kardeşim baba.
Aa.
İnce ilk defa işe yaradı.
Bir.
Ama onu öldürmem lazım.
Ne oldu?
Kusura bakma. Kusura bakma. Kardeşim. Onlar zaten kötüydü ki. Yanlışlıkla bastım. Bu butona bastığı için canına kıydı.
Aa!
Aa!
<laughs>
<laughs> Neyse reklam izleyelim. Evet arkadaşlar şimdi zıplıyoruz. Hop. Buraya zıplıyoruz sonra da.
Baba. Evet baba, burayı sen yapsana. Baba dur, şarj al.
Ben mi?
Evet baba, hadi sen yap.
Ne yapacağımı bilemiyorum.
Hadi.
Nerede? Yukarıdan mı geçiyorum?
Evet. Yıldızları al.
Hayır, o neydi?
Hadi geç. Ne yapacağım biliyor musun?
Şuradan aşağıdan mı geçeceğim?
Evet baba, ha evet, kayı ittireceksin.
Bitireceğim. Ha. Aha.
Nasıl olacak?
Aa, o zaman, aa, dur lan. O zaman
Böyle yaparsan da gidiyor. Ne yapacaksın? Hadi.
bir dakika.
Hadi mantığını
Sen biliyor musun mantığını bunun?
biliyorum da hadi sen çöz.
Ha. Dur şöyle.
İpucu şu ağaçla başlıyor. İpucu ilk önce ağacı yapman lazım.
Ağaç dedim bu değil mi?
Hayır. O kütük. Pardon, kütük kütük.
Ha, ha şunu yapmam lazım önce.
Evet, ilk önce ama işe yaramadı, bekle. Bir daha yap. İttir. Baba ve ben yapayım mı?
Sen
Tamam. Baba kayayı sola doğru ittirmen için burayı kapatman lazım.
işte onu kapatmakla nasıl olacak hocam? Oraya ittirince o hemen geri şey oluyor ki dur.
Ben yapayım mı?
Bir saniye dur ben hayır. Ama bir şey oluyor.
Evet.
Tamam yaptık.
Yok, yapmadın da. Ver ben yapayım mı?
Nasıl bir şey bu lan?
Bekle. İlk önce bunu ittireceksin.
Ha oraya gelmeden öyle mi?
Oraya gelmeden. Maalesef geç oldu.
Tamam. Hı, anlaşıldı tamam. Hı, tamam tamam. Hop.
Lan. Ha. Tamam hadi.
Ne kadar şeymiş bu.
Geçir lan bizi.
<laughs> Ne kadar gıcık bir şeymiş ha.
Ben geçtim.
Ha, çok gıcık bir şeymiş o ya. Hı.
Asıl gıcık bu. Asıl gıcık seviye bu. Geldi gıcık.
Lan o neydi?
Hayır!
<laughs> Bence de harbiden bu.
Yeniden başlıyor. Evet hadi.
Harbiden bu gıcıkmış la.
Evet, bu en gıcığı. Yani baba bak, en zor seviye 74.
Oo.
seviye. Ama ben zaten oyunu bitirdim. Heh. Sen şimdi o geçsin. Gel.
Heh. Boş ver yıldızı. Ben zaten yıldızları almıştım.
<laughs>
Ana!
Allah!
Gel lan buraya.
Nasıl ona geçeceksin?
Allah!
<laughs> Bu seni öldürecek herhalde bunu iyice. Ana o ne?
Sonsuz geliyor baba.
Nasıl çıkacaksın ki buradan sen?
Bak bak. Şuradan zıplayarak şey yapacağım.
Zıplayamazsın ki oraya.
Heh.
Aa.
Ana! Gıcıyı tekrar yapacağım.
Üf, bayrak alman
Kusura bakma. Şimdi bunu ittirdik. Gıcık! Oha! Lan. Ya oğlum ya.
Vay.
Geç atladım neyse. Devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben bir kere bunun en zorunu... Aa!
Bu sefer ben denemek istiyorum.
Baba tamam hadi sen dene. O geldiğinde atla, dur bekle.
Hı.
Bekle. Şimdi atla.
<laughs> Keşke denemesek.
Ya baba sen de ölüyorsun ya.
Dur şimdi. Tam buradayken atlayacağız bence.
Evet. Hadi. Hadi. Aferin. Baba dur da hayır, aşağı inmeyeceksin.
Aşağı mı iniyoruz orada?
O tarafa atlayacaksın.
Bence hiç aşağı hiç inmeyelim. Niye iniyoruz ki aşağı?
Yok baba, yıldızı almak için.
Almayalım yıldızı, boş ver.
Al al.
Yok yok. Buradan mesela şöyle gitsek atlasak nereye atlarız buradan ileri?
Ha, gereksizdi. Yok baba, atlayamayız.
Dur bir deneyeceğim ben bir.
Hiçbir zaman atlayamayız.
Aa.
Bana ver. Oo. Ninja karayı öldürdün. Baba bak şu Ninja kara ile beraber bu tarafa zıpla.
Aa!
Hayır.
<laughs> Dur.
Baba ver ben deneyeyim.
Aa, olmadı lan. Ha, gene lan zıplasana.
Hayır. Gel.
Vay.
Oh, açtın eyvallah. Hayır, açamadım ya.
<laughs> Süreli miydi ki ola?
<laughs> Süreli değil. Açtım ama öldüm. Bekle, seninle işimiz daha sonra. Hu.
Şimdi.
Tamam.
Demek ki bu tarafa doğru geçerken zıplayacağız ona.
Ha baba.
Ne oldu?
Ninja karıyı öldürmem lazım.
Vallahi.
Bekle öldürelim. Bir tane daha.
Yo. Oradan içeri mi gireceksin acaba? Yok. E gitsene o zaman öbür tarafa doğru. Niye gitmiyorsun?
Geçtik. 27. Allah. Elit testere. Allah.
Oo, o neydi lan öyle?
<laughs>
Ben ne kadar gıcık bir bölüm burası Allah Allah. En zor bölüm burası. Acele etme. Şimdi.
Hayır baba. En zor bölüm bu değil. O kadar zor bir bölüm var ki. Ben 10 dakikada yaptım. Baba 74. bölüm o kadar zor soru ki. Gel gel bakalım buraya. Ninja. Gel buraya. Ninja. Ninja oyun. <laughs> Oo. Tamam. Gel. Ya kare bir git ya. Git kare. Ha, sonsuz kare geliyormuş. Sınırsız kare. Ha oğlum ya, hiç kontrol edemedim ya. Kırmızı topu. Hadi. Ya oğlum ya. Ya oğlum kontrol edemiyorum ki. Çok zor. Lan. Ya oğlum nasıl ya?
Adır. Atla bir tarafa.
Oh hayır, atlayamıyorum ya.
<laughs>
Ya yok, çok mu çay içiyorsunuz ya? Yok bence. Lan. Ya oğlum ne yapıyorsunuz?
Ben deneyebilir miyim bir tane daha?
Ya baba hadi sen de ne ya? Sen belki geçersin.
La!
Baba ezmene gerek yok, zaten sonsuz geliyor.
Yok tam o Allah yok yok ondan değil ya. O.
O tarafa doğru git. Dur. Olmuyor ya.
Dur şimdi dur. Ne demek olmuyor oğlum, olacak işte.
Hadi evet, olacak olacak. Hadi zıpla zıpla.
Ama çok şey ya.
Yaparsın. Hadi. Sen bir babasın. Hadi. Uy! Oo, aferin.
Vay be.
Evet iyi. Evet. Baba gücü.
Ha, o ne?
Baba gücü.
İplerden düşüyoruz mu?
Vallahi benim yapamadığım. Bu süreli olsaydı daha iyi olurdu bu arada.
O. Aha. En kolay ölen bunlarmış ya. Sen direkt üzerine düşüyorsun. Kaybetmez.
Ninja.
Ya bu ninjalar ben hiç sevmiyorum ya.
Lan oğlum ya.
İllet bunlar ya.
Evet ya, illet bunlar.
Bu ninjalar var arkadaş, hiç haz etmiyorum onlardan.
İllet bunlar. Aa!
<laughs>
Olmuyor oğlum, olmuyor. Hayır.
Lan oğlum aynı yerden lan, hayırdır oğlum ya.
Hayır ya oğlum ya.
<laughs> Ben deneyeceğim sıra bende.
Ya sen de ya bak baba baba.
Böyle Allah. Dur yerine de dur.
Baba bak sen geçersin. Sana güveniyorum. Ha! Ha!
Aa dur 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 şimdi dur.
Baba sen geçersin, sana güveniyorum.
Aa şurayı mı atlayacağız?
Baba süreli değil. O aferin baba.
<laughs> Bir de Allah.
Aferin baba, çok iyisin.
Bunu nasıl öldüreceğiz lan? Ha, direkt tepesine düşünce öldü.
Öldür öldür. Evet baba ya sen.
Aa ben bunları sevmiyorum. Allah Allah sıkıştım burada.
Baba bak zıpladıktan sonra sen de onun üzerine.
Babacığım bu nasıl? Bunun hareketini izledim. 1, 2, 3. Zıplıyor bir tane. 1 zıplıyor. Bir tane zıplıyor.
Şimdi.
1, 2.
Evet baba ya. Baba bekle dur, burasını ben yapayım, bak burası çok zor.
Aa burayı sen bana.
Sen kolay dedin ama zor. Yavaştan ittir. Yavaş. Hayır.
Aa oo, bu çok zormuş lan.
Neyse arkadaşlar reklam izleyelim. Arkadaşlar başladık ama ninja üzerimize koştu ya. Babamın öldürdüğü ninja. Babamın öldürdüğü ama benim öldüremediğim ninja. Hayır. Hayır. Şimdi. Öldürdüm. Burasını sen bana bırak. Hı. Hayır. Baba hadi. Baba izle. Evet.
Ay. Dur bir dakika. Ha şöyle.
Tamam bak şimdi burayı ittir.
Oğlum.
Allah. <laughs> Ya oğlum çok zor ya.
Bir de ben deneyeceğim bir de.
Tamam hadi sen dene.
Allah Allah Allah. İşte en korktuğum şey bu ya. Onu öldürmesem de olur değil mi?
Evet öldürmesen de olur. Hadi. Baba yavaş ittir. Baba ölmeseydin ya.
Ben düştüm ama ya. Ben düştüm.
Onu öldürme, sıkıntı yok.
Ha bak işte bak buraya geldiğinde yavaş ittireceğim. Hayır!
Tamam.
Çok zor ya.
Dur bir dakika, ben bir daha deneyeceğim.
Baba hadi sen de ne?
Allah ya. Şimdi bak. Bak şimdi tamam bu iş nasıl? Allah Allah Allah.
Baba ittir.
Ha orada zıplamayacağız baba, bir saniye dur tamam, orada zıplayınca şey yapıyoruz hocam geri.
Hayır! Evet orada zıplamayacağız. Baba ne yapıyorsun ya?
<laughs> Tamam bir git lan benim ev.
<laughs>
Allah! Allah bu ne lan?
Allah!
Hayda.
Hayda! Hadi hadi hadi!
Çabuk gel.
Oh, oh!
Aa!
Nasıl oldu karakterimiz ya?
<laughs>
Neyse öl.
Yok yok.
Ölsene be.
Dur lan. Belki.
Hadi gel intihar edelim.
Dur. Belki orada bir tane daha geliyordur yenisi.
Hayır. Ver.
Hayda. Oğlum bu nasıl bir iş ya?
Bekle ben şimdi intihar ederim. Tamam. Bekle şimdi. Beni izle.
<laughs> Lan sen de aynı şekilde.
<laughs> Beni izle baba.
Ha. O süper. İt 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 it. Aa, işte bu ya.
Bak ben nasıl yaptım.
İşte bu ya. Oğlum bu ne lan? Ne kadar zor bölümmüş ya. Aa. Adam kafayı yer ya. İllet oldum ya. Kapat onu attı.
Dur baba. Baba hayır dur. Geç bastım.
Bak nereye gidiyor? Başını aldı gidiyor. Şimdi.
<laughs>
<laughs> Bu ne? Bu bölüm bir şey mi? Bu bölüm bir şey mi?
Hatırladım baba, ben hatırladım.
Ha oradan, ha tam oradan gönderken onu yuvarlayacaksın. Allah'tan bunun altında. Atla onun üstüne.
Atla. Hayır. Aa!
Geç önüne. Geçemiyorum ben onu.
Geçemiyorum ya. Hadi hadi. Baba. Bu arada 3. bölüm kolay.
Zıpla üstüne.
Tamam. Hadi ittir. İttir. Hadi. Aa!
Aman.
Ha!
Lan geç bunları, boş ver, öldürme bunları.
Ne oluyor lan? Yıldızları alalım ki. Hayır!
<laughs> Çok kötü oldu.
Devam edelim. Evet arkadaşlar reklamımızı izledik.
Ne oldu? Oh fuck. Oo, benim en gıcık olduğum işte ya. Onun üstüne zıplayıp yukarı çıkacağız. Aa, aa.
Hayır. Şimdi. Tamam, çok iyi.
<laughs> Tamam.
Baba. Bak burada ne yazıyor?
Boss, evet.
Hadi boss'a gidiyoruz.
Hadi bakalım boss öldürelim o zaman.
Baba bunu hatırladın mı?
Neydi bu? İki. Ha evet, böyle şey. Ha
Gözleri sarı olunca. Baba gözleri sarı olunca yoruluyor.
evet. O zaman ha niye yürüyorsun üstüne? Evet. Harika. İki tane geliyor.
Bak buradan da geliyor.
Evet.
Bak benim yöntemim.
Üç tane gitti.
Ya ya ya.
İki. Ben bunun altından geçemiyordum değil mi?
Evet. Yorulacak şimdi.
Niye yoruldu?
Nasıl tahmin ettim?
Son üç canı mı kaldı?
Evet. Hadi. Ya Allah. Yorulacak galiba.
Ona o neydi lan öyle? Direkt depene düşüyordu seninle. Yorulmadı ama hiç.
Evet baba ya, ben yanlış tahmin ettim.
Ama bir yorulması lazım diye. Mükemmel sonuçta. Hadi lan, ha şimdi yorulacak. Ana!
Hayır baba, yorulmayacak.
Niye yorulmuyor o? Ha? Yorulması lazım değil mi onun?
Baba ama öyle yapmamışlar işte.
Dikkat et, acele etme.
Oha. Yorulacak galiba. Yorul. Hayır ya.
Haydi ikinci.
Haydar. Haydar. Hayır.
Niye öldün?
Ya baba ama ya. Baba bak. Ya baba baksana ya. Hep de üzerime düşürüyor ya. Hep de üzerime düşürüyor ya. Hayır. Hadi.
Oo, o nasıl macera atıldın oğlum resmen.
Uhu.
Hadi artık. Kötü şey gelsin ya.
Yok o bu yorulmuyor ha bu.
Yok baba, sonra yorulacak.
Oğlum yorulsa ne olacak yine bu kadar onu bekleyeceğiz biz. Ha?
Hey baba bak bu son galiba. Hayır.
Bir daha hemen.
Çok zor ya.
Oğlum bir tane daha yok çok zor oğlum öyle. Evet lan. <laughs> Oğlum.
Oh!
İkidir aynı hareket yapıyorsun ya. Sen yoruldu mu?
Oha.
Mesela o durduğunda sen burada duruyorsun ya, direkt üstüne atıyor. Sen hemen şu an yer değiştir hemen. Geç yerini değiştir. Direkt senin üstüne atlıyor babacığım. Tamam mı? Anladın mı olayı?
Hay evet baba anladım da.
Sen hemen yerde o durduğu anda senin o neredeysen oraya atıyor. Hemen yer değiştireceksin.
Dondu.
Tamam bak şimdi şöyle.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Acele etme lan. Aha. Babacığım yine mi yukarıdan gelecek?
Hayır.
Ha, artık böyle. Ha.
Ben bu bölüme konsantre olsam bir dakikada geçebilirim. Öldü.
Üstüne çık üstüne. <laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın ve bay bay.
Evet.